Evet Poyraz, top sür. Ayak üstü. Ahmet Emir, makas hareketleri yap. Evet, evet, evet Ahmet Emir fazla. Top yavaş, top yavaş. O kadar çok hızlı değil. Koşturma Ahmet Emir. Ceza sahası içinde en az karşıya geçene kadar 10 tane makas hareketi istiyorum senden. Hadi çocuklar. En az 10 tane. Poyraz'cığım. Sen de fake at. Fake atarak rakibin çalmaya çalışın. Ahmet Emir makas attın. Rakibe fake attın, geçtin. Evet. Makas attın, rakibe fake atıp geçiyorsun. Hadi Poyraz'cığım sen de aynı şekilde makas at. Rakibe fake attın, geçtin. Bak şaşırtıyorsun rakibi. Mesela sola doğru gidip sola doğru gider gibi yapıp sağa geçiyorsun. Evet, evet sen öyle yapabilirsin. Hadi paşam. Evet. Doğru yap. Ama hareketlerin önemli olan hızlı yapmak değil, doğru yapmak çocuklar. Bir hareketi ne kadar doğru yaparsınız, maçlarda o kadar işinize yarar. Evet Poyraz'cığım. Sen de tek makas atabilirsin Poyraz. Ya da öyle yap. Önce böyle yap, ayak içinde. Önce ayak içinde, evet öyle yap. Ondan sonra makas atarak yapacağız seninle.